Bu ağacı gören herkes aynı şeyi söylüyor: Ona dokunursan asla yalnız dönemezsin. Köylüler yıllardır bu ağaca zarar vermekten korkar. Çünkü kim olursa olsun, gövdeden bir parça kopardığı anda ağaç kanamaya başlar. Ama mesele yalnızca kanaması değildir. Rivayete göre bu ağacın altında yıllar önce açıklanamayan bir olay yaşandı. Bir aile ormanda kayboldu ve onları bir daha gören olmadı. O günden sonra ağacın ruhunun huzursuz olduğu söylenir. Ve kim bu ağacın gövdesine zarar verirse, ağaçtan değil, çevresinde yaşayan görünmeyen varlıklardan ceza görür. İlk başta her şey sessizdir. Ama birkaç saniye sonra, hiçbir insanın fırlatamayacağı kadar sert taşlar etraftan sana doğru gelmeye başlar. Ne ses vardır, ne bir gölge, sadece taşlayan bir öfke. Bu görüntülerin çekildiği bölgede insanlar hala geceleri oradan geçmeye korkuyor. Çünkü herkes aynı şeyi biliyor: Bu ağaç kanamıyor, uyarıyor. Ve bir kez uyarısını duyduysan bir daha asla unutmazsın.